Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Hayır. Dişlerin güzelmiş. Diş taşın var. Senin, senin diş taşın var. Ben diş taşlarını temizleyelim.
yirmi beşe ben dolgu yaptım hocam.
Çocuklar bizim geleceğimiz, biliyorsunuz. Gelecek onların ellerinde olgunlaşacak. Onlar bir geleceğin mimarı. Bizler yetişkinler olarak çocuklara karşı belli bir sorumluluklarımız var. Bunları ebeveyn olarak ve yetişkin olarak biliyoruz. E bizim tabii sağlık personeli olarak da ekstra bir onlara karşı sorumluluklarımız oluyor. Onların sağlıklarını idame ettirmek ve geleceğe onları sağlıklı bir şekilde <clears throat> yaşattırmak istiyoruz. E, ağız diş sağlığı da biliyorsunuz en korkulu yerlerden bir tanesi. Çocuklar biraz ister istemez fobik olarak yaklaşabiliyorlar. Biz çocuklarımızın ağız diş sağlığını korumak için zaten Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi olarak canla başla mücadele ediyoruz. E bunun yanında birazcık bunu eğlendirmek istedik, biraz neşelendirmek, biraz farklı bir ambiyans yaratmak istedik. Çocuk kliniğimizi baştan dizayn ettik. Çoğu çocukların sevdiği Türk yerli çizgi filmler olmak üzere, tabii ki yabancı karakterler de var çocukların popülaritesini kazanan. E, bütün <clears throat> diş kliniğimizi yeni çocukların tercih ettiği renklerle boyadık ve bu çizgi film karakterlerle süsledik. Ekstradan oyun alanı dizayn ettik. Oyun alanlarını çizgi film karakterleriyle donattık. E, kliniğin cam kısmını görünmez hale getirdik. Yine çocukların sevdiği çizgi film karakterlerle ki içeriği görmesinler, strese girmesinler diye. E, sevdikleri, istedikleri kahramanlardı bunlar. Hepsini onların istediklerini yönüne e, donattık, yapıştırdık. Ama biz yine her zaman diyoruz ki bizim en büyük kahramanlarımız onlar, çocuklarımız. Biz Karabük Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hem yönetim kadrosu hem tüm çalışanlar çocuklarımızın geleceklerine sağlıkla kavuşabilmesi için özveriyle çalışmaya devam edeceğiz. Bu randevularını beklerlerken ebeveynlerin kontrolü altında oyun oynuyorlar. Yalnız bırakmamak kaydıyla. E, oyunlarını oynarken de tabii önerilerimizden bir tanesi çok fazla oyuna dalıp randevularını kaybetmemeleri, kaçırmamaları. Eğlensinler, oyunlarını oynasınlar, stresini, fobilerini atıp diş tedavilerine daha özgün, daha rahat bir şekilde geliyorlar. Böylece tedaviler de daha başarılı oluyor küçük çocuklarımız.
Geri dönüşler nasıl hocam?
E şimdi mutlu çocuklar çünkü kendi istedikleri kahramanları karşılarında gördüğü zaman tedavi olurlarken daha rahat oluyorlar, streslerini atmış oluyorlar. Ebeveynlerin de tepkileri çok olumlu yönde. İnşallah daha güzel şeyler de elimizden geldiğince yapacağız.